Hemşerilerimize, vatandaşlarımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tabii bir yılı bitirmek, yeni bir yıla başlamak üzereyiz. Önce şunu ifade edeyim ki, tabii 2020 yılı hakikaten ülkemiz için, dünyamız için çok zor bir yıl oldu. Ama bütün buna rağmen Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak çok yoğun bir çalışma geçirdik. Neredeyse yatırım bütçemizin %70'ini yatırımlara ayırdık. Tabii bütün bunları yaparken de Sayın Liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in ülke genelinde yapmış olduğu büyük hamlelere ayak uydurmaya çalıştık. Türkiye'miz dünyada sağlıkta bir numara olduğunu gösterdi. Bizler de aynı aşk, aynı hızla hizmetlerimize devam ettik. Pandemiye sığınmadan, herhangi bir mazeret üretmeden vatandaşımızın hizmetinde olduk. Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizin her noktasında kendimizi gösterdik. Yaşlı insanlarımızın yine hizmetlerinde konulduk. Gerek Covid döneminde ve gerekse normal dönemlerde her zaman onları arayıp bulduk, sorduk, ihtiyaçlarını gidermeye gayret ettik. Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal bir belediye olduğumuzu inşallah kamuoyuna göstereceğiz. Önümüzdeki yıl hayvancılığa, ziraate yani tarıma olan desteklerimiz devam edecek. İstihdam amaçlı desteklerimiz devam edecek. Bütün hedefimiz Erzurum'umuzda üretim yapılsın, istihdam sağlansın, iş arayan kardeşlerimiz bulsun. Bu vesileyle 2021 yılının hayırlı olmasını temenni ediyor. Tüm insanlığa, İslam alemine bolluk, bereketlik, güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Ülkemiz için de, Erzurum'umuz için de hayırlı yıllar, hayırlı seneler diliyorum. Gönlümce bütün vatandaşlarımızı hürmetle selamlıyorum.